Herkese merhaba arkadaşlar. Çocuklarımın odasından gördüğünüz gibi videoyu başlattım. Biz oğlumla beraber uyandık. Birazcık uykumuzun dağılmasını falan bekledik. Sonra dedim geleyim artık yatakları düzelteyim. Kızım okulda, sabahçı o biliyorsunuz. Yatakları düzeltip hemen oğlumla kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Avokadom vardı. Tamamdır. Evet. Kahvaltımızı hazırladım. Çocuğuma şöyle kaşarlı, sucuklu güzel bir tost yaptım tavada. Ben de kendime bir dilim ekmeği böyle güzelce kızarttım. Üzerine avokado vardı. O da artık yenecek kıvama geldi. Yumuşaklığa gelmişti. İçine birazcık sarımsak rendeledim. Pul biber, karabiber, biraz da tuz. Bunu çok seviyorum böyle. Kutay'ın, Derin'in pek damak tadına uymuyor bu avokado. <laughs> Tamamdır. Peynir, salatalık, domates, bal koydum. Bir de şöyle bir küçük kek vardı. Ondan koyayım dedim. Oğlum elma çayı içecek. Ben normal siyah çay içeceğim. Evet, o zaman çocuğumla bize afiyet olsun. Kahvaltımızı falan yaptık. Şu odaları da bir süpürdüm. Kutay tablette Brainly test yapıyor şu anda. Şöyle küçük bir ütü masam var. Bunu da en çok kendim için aldım herhalde arkadaşlar. Bizim evde söylemişimdir. Çoğunluk ütüleri Emrah yapar. Benim yaptığım zamanlarda da ben kendi ütüleneceklerimi en sona bırakırım. Çünkü derim ki yani gözüm kesmezse ya ben giydikçe de ütülerim diye kaldırdığım da oluyor. Yalan yok. O yüzden aldım bunu. Ne ütülüyorum? Daha yazlık kıyafetleri alt üst yapmadım çocukların kıyafetleri. O yüzden ütüsüzler çıkıyor tabii ki. Öğretmeni mesaj atmış bugün Kutay'ın. Bizim ön cephede olduğu için sınıfımız full tüm camlardan güneş vuruyor. İdareyle de görüşmüş. Çocuklar çok renkli olmayacak şekilde yazlık sivil kıyafetlerle gelebilirler demiş. Çünkü okul kıyafetleri çocukların içi pamuklu alt kısmı arkadaşlar. O yüzden çok terliyorlar. Sınıfta full güneş alınca öğretmenin de dediği gibi aşırı ter içinde kalıyorlar. Bir de bunlar zaten hareketli çocuklar. Öyle. Keşke sınıflarda klima olsa. Derin diyor ki anne resmen buralarımızdan ter akıyor derste diyor. Yani insan sıcaktan derse de adapte olamıyor ki. Ben de Kutay'a şöyle bir takım çıkardım. Buraya geçireyim. Yok gerek yok ya. Böyle de ütülenir bu. Trendyol'dan aldım ben bu ütü masasını ama BİM'e falan da geliyor. Çok büyük parçalar ütülemeyecekseniz bu ütü masası iyi oluyor. Pantolon, gömlekte biraz sıkıntı oluyor ama genel olarak işimi görüyor. Bazen bunu bile çıkarmaya üşeniyorum bu ütü masasını. Bir tane çarşaf seriyorum koltuğa, öyle de yapıyorum. <laughs> Havalarda öyle bir sıcak gidiyor ki camdan bile rüzgar esince sıcak sıcak esiyor resmen. Değil mi bebeğim?
Evet.
Kutay'ın da saçını kestirmemiz gerekiyor ama saç o kadar çabuk uzuyor ki en azından dedim biraz daha bayrama yakın olsun öyle kestireyim dedim. Büyük ihtimal bu hafta sonu kestiririz.
Anne, bayram ne zaman oluyor?
Haftaya bayram, önümüzdeki hafta sonu. İnşallah yanlış bilmiyorum, tarihi de öyle hatırlıyorum. Ama bu hafta sonu kestiririz saçını. Makineye çamaşır attım, sesi de geliyor olabilir. Karpuz istedi beslenmesine. Her iki tarafa da karpuz koyacağım. Çikolatalı ekmek istedi beslenmesine. Şöyle sütü ve karpuzu. Oğlum üzerine giyindi. Hemen bir güneş kremi de süreyim ona. Tamamdır. Çok güneş altında kalma, tamam mı anneciğim? Teneffüslerde, gölgelerde durmaya çalış. Hatta mümkünse birkaç teneffüs çıkmayı ver güneş gidene kadar. Çünkü çok sıcak, gölge bile çarpar yani. Dur bir tane. Dur anneciğim. Gel anneciğim, şapkanı da tak. Okulun girişinde alırım kafandan. Oğlumla çıktık gidiyoruz. Nasılsın yavrum?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim annem. Biz kızımla beraber Kutay'ı bırakınca markete geldik. Şöyle bisküvi aldım. Derinin yarın pikniği var. Süt alacağız. Birkaç da eksiğimiz var. Onları alır eve gideriz. Değil mi bebeğim?
Evet.
Size biraz çekim yapacaktım. Bugün günlerden salı bu arada. Biliyorsunuz aktüel günü BİM'in. Ama aşırı kalabalıktı. Video çekemedim hiç. Şöyle aldıklarımızı sizlere bir göstereyim. Yassı spagetti aldım. İki tane aldım bundan ama bir tanesi buradaymış. Bir tane şöyle makarna aldım. Bu markanın makarnasını da beğendim. Bu şeklini de bir alayım dedim. Salatalık. Çengelköy. Bir süt daha çıkacak bu arada poşetlerden. Kutay'ın okul için şöyle süt aldım. Haftaya son bu arada. Çocuklar tatile girecekler. Hayırlısı olsun bakalım. Petibör bisküvi, kızıma bisküvili pasta düşmüş. Derinim kendisi yapacak pastayı da. Bir süt daha dediğim gibi. Yassı spagetti bir tane daha. Dimes'in bu cool karpuz mixini aldım. Cool lime'ını ben hiç sevmedim arkadaşlar. Bana ilaç içiyormuşum gibi gelmişti. Bir de bunu deneyeyim dedim. Bilmiyorum nasıl olur. Bir tane bu Patos'un acılı cipsinden aldım. Yanına yoğurt sosla falan güzel oluyor. BİM'in kendi markasının kahvesi, soğuk kahvesi. Fındıklı olanı da vardı, böyle olanı da vardı. Bir tane görünce de bunu alalım dedik. Malum önümüz bayram.
Çikolatalar, şekerler falan gelmiş. Ben de bunu alayım dedim. Daha geçen bayramdan aldığımız bizim çikolata, şekerler duruyor bu arada. Bitmedi yani. Bir tane de şundan aldık. Şöyle. Salı olduğu için bunlar bugün gelmiş. Bu renk değiştiren lip gloss'muş. Derinin de ilgisini çekti. Benim de. Bunu Derin'im kendisi için aldı. Böyle çantasına atmak için. Boyu falan da küçük. Çok güzel kokuyor. Bu da çiçek kokusu da var ama bayağı tatlı bir koku. Bunu da ben çok beğendim. Şimdi ben bunları yerine bir yerleştireyim. Sonra üzerimi değiştireyim. Elimi yüzümü yıkayayım. Birazcık dinlenelim. Evet evet, oraya güzel olur o tabaklar.
Bura hem şey olur, direkt tabak bölümü olur.
Aynen ha. Günlük bölümün oldu ora. Bir bakayım hele o tabağına da. Ya tabii tabii, önce o marka görünecek. Ha sade, çok güzelmiş Özlem. Özlem servis tabağı gibi de olur.
Evet olur. Bunun bir tane büyüğü var, bu ortaya patates işte kızartma falan koymaya.
Aynen. Aynen, çok güzelmiş bebişim. Allah'ım güzel günlerde kullanmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Sen de bunun bardakları var. Bunun bardaklarını bardak bölümüne mi koyuyor?
Bir diz de bir göster bana. Yan yana bir koy. Yerin kalıyor mu ediyor mu, öyle daha iyi anlarsın.
Tamam. Sanki oldu gibi.
Heh.
Kanka demeyeyim en azından şey ya içinde kalmaz. Yerini değiştirmesin ki.
Tabii canım.
Kupları alsam oraya ne koyuyor?
Bir daha çevir bakayım gülüm.
Kuplar orada. Burada hani fazla bir şey kalmadı. Makinede demlikler, borcamlar var kanka büyük.
Borcamları zaten fırının üst tarafındaki yere koyacağım. Aynen oraya.
Hı hı.
Tencerelerini falan dizdin mi ebatlara?
Ne bak göstereyim onları da.
Göster bakayım onları. Oh, ay o bölmen çok güzel Özlem. Özlem vallahi tam yeni gelin evi ha. Mis mis.
Sorma vallahi öyle oldu.
Değil mi? Gülerek oturun vallahi. Çok güzel. Bitti mi annem? Oh vallahi mis gibi olmuş. Teyzesi bak bak bak.
Aa, daha ne oldu işte bak ne güzel olmuş vallahi.
Değil mi teyzesi? Mis gibi. Evet arkadaşlar, kızımın pastasını da gördünüz. Tam Derinin pasta yapmaya başlayınca Özlem aradı. Kuzenim Özlem, biliyorsunuz. Nasipse Temmuz'un 28'inde düğünü var. Mutfağını düzenlerken onu oraya mı koyayım, bunu buraya mı koyayım? Arada birbirimize kanka deriz. Bizi yıllardır izleyenler bilirler zaten. Teyzemin kızı oluyor kendisi ama kardeşten ötedir benim için. Yanında olamasam da çok sık iletişim halindeyiz. Mutfağı öyle beraber yerleştirdik. Görüntülü aramıştı beni.
Onunla sohbet ettik falan. Niksar'a da ne zaman gideceğiz? Nasipse Temmuz'un ilk ya da ikinci haftası gideceğiz. Çünkü burada da malum işlerimiz var. Derinin dershane işleri vesaire. Kayıt işi falan olacak. İşte kıyafetlerdir. Onların terzilik işleri olacaktır falan. İşte onları da halledip nasipse gideceğiz bakalım. Emrah gelemeyecek maalesef ki, yıllık izin işleri sıkıntılı. Patronu da işte yıllık iznini herkesin belirlemiş. Düğünde pazar gününe denk geliyor. Hani cumartesi olsaydı en azından cumartesi düğün bitince yine dönerim falan diyordu ama pazara denk geliyor düğünü. O yüzden maalesef gelemeyecek. Onun için de o da çok üzülüyor. Beraber olsaydık, bacımın düğününde yanında olsaydım falan diye. Nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok işte. Onları konuştuk, ettik. Onu halletti. Teşekkür ederim diyor. İyi ki varsın. Asıl sen iyi ki varsın. Benim videomu da izliyor müsait oldukça, şu ara yoğun. Hep eşyaları falan geldi onun. Bazı mobilyaları mağazada tutamayacaklarını söylemişler. Özlem de o zaman madem onlar geliyor diğerleri de gelsin yerleştirilsin. Düğüne kadar o zaman aklımdan çıksın demiş. O yüzden şu an evinde sadece halı salınacak. Diğer her şey yapıldı, alındı. Çeyizlerini falan da götürdü. Onları da yerleştirdi. Perdeler falan tamam. Son bir yine tabii ki beraber evinin temizliğini yaparız düğün öncesi. Ev turu falan da çekersin kanka diyor. Tamam dedim yani sen müsaade ediyorsan, Türkay da müsaade ediyorsa, nişanlısının adı Türkay, müstakbel eşi yani. Gerçi o da dedi abla çekebilirsin hiç sorun değil diye. Çekerim inşallah onun da evinin turunu. Kendi evleri mis gibi de ev oldu vallahi. Allah'ım gülerek otursunlar. Ağız tadıyla, huzurla, sağlıkla, mutlulukla otursunlar inşallah. Rabbim tüm evlenecek olanların da yardımcısı olsun. Bu zamanda evlenmek, ev olmak gerçekten çok zor. Hem yardımcınız olsun. Evin içine geçtikten sonra da inşallah çok mutlu olursunuz. Ben birazcık şöyle bir oturayım, dinleneyim. Sonra kalkacağım, bir çorba yapacağım. Yemeğim var. Sizinle beraber yapmıştık zaten, misket köfteli yemeğim duruyor. Çünkü pazar günü biz piknikten geldik. Dondurma falan yedik. Öyle meyve falan yedi çocuklar. O yüzden kimse acıkmadı. Dediğim gibi biraz geç yapmıştık o gün kahvaltıyı. Tatlıydı, meyvesiydi, dondurmasıydı derken abur cubur da yedik orada biliyorsunuz. Durdukça da yedik yani, orada epey vakit geçirdik çünkü. Eve gelince kimse yemek yemedi. Dün yendi birazcık. İşte biraz da bugüne var. Yanına sadece bir mercimek çorbası yapacağım. Kutay istedi. Kutay çorbası der kırmızı mercimek çorbasına, biliyorsunuzdur. Onu yapacağım. Çorba pişti etti diyene kadar Kutay alma saatimiz de gelir. Gerçi Emrah yetişebilir ona bugün. Aynen, Emrah da alabilir onu bugün. Ben çorbamı yaptım. Şöyle birçok kez sizinle yapmıştım zaten. Neredeyse pişmek üzere. Blender'dan çekeceğim. Çorbamızı blender'dan da geçirdik. Biraz koyu geldi. Sıcak su vardı kettle'da, biraz ekledim. O yüzden bu birazcık daha böyle bir fokur fokur etsin birkaç dakika. Kapatacağım. Çorbamız da tamamdır. Emrah'la Kutay da geldi. Emrah gelirken şöyle çiğ köfte almış biraz.
Kutay zaten yemiyor. Derin de dürüm istedi. Dürüm almış ona da şöyle yanına lavaşı, yeşilliği falan var. Şimdi bunu da yıkayacağım. Bunu da bir tabağa koyarım. Turşumuzu da hazırladık. Derincim bunu götür yavrum soframıza.
Tamam.
Bakalım. Evet. Yemeklerimiz falan da ısındı. Onları da tabaklara koyacağım. Çorbamızı zaten yapmıştık. Bugün menü böyle. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim bizde ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin. Biz yemeğimizi falan yedik. Benim yine burnum tıkandı bu arada arkadaşlar. Yani bu alerjik herhalde büyük ihtimal bende. Böyle gün içinde beni ara ara yokluyor. Şöyle karpuz çıkardım. Mutfağımı falan toparladım. Yani yel epey bir oldu bu arada. Karpuzu da çıkardım. Yavaştan ılık hale gelsin. Çok soğuk çünkü çocuklara meyve tabağı hazırlayacağım. Yanına biraz kiraz kaldı. Kayısı falan da var. Onları da koyarım. Emrah bir şey yemeyeceğim dedi. Ben de aynı şekilde canım bir şey istemiyor. İçmek de istemiyor. Videomu da ben burada sonlandırayım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.